Merhaba, bu hafta Bank Sohbetlerinde Gülhane Parkı'ndayım ve İSTON'un bankını burada Tarık Tolunay için kurduk. Hoş geldin Tarık Tolunay.
Hoş bulduk.
Evet, Türkiye'nin ilk ve tek kent çizeri biliyorsunuz Tarık Tolunay. Neden ilk ve teksiniz?
Bu benim suçum değil tabii ki.
<laughs> Değil tabii ki. Bu bizim için harika. Hele benim için harika bir şey.
Evet. 1600'lü yıllarda Matrakçı Nasuh'umuz var. Ama ondan sonra biz üzerinde yaşadığımız halde bu kenti görsel olarak kaydetmeyi unutmuşuz. Batılı seyyahlar defalarca gelip İstanbul'u çizmişler. Ve sonrasında ben de 30 senelik bir çizer olarak yaşadığım şehre karşı kayıtsız kalamazdım. Bu görsel şölene karşı kayıtsız kalamazdım. Bir gün cesaretimi toplayıp bu karmaşık şehri çizmeye karar verdim. Biraz uzun sürse de ortaya yavaş yavaş İstanbul haritaları çıkmaya başladı.
Muhteşem şeyler çıktı. Ben de mesela ilk gördüğümde böyle wow, hani aman Allah'ım dedirtiyor insana. İlk önce Fraktal İstanbul'la başladınız zaten. Sonra Haydarpaşa geldi ve bir de Pandemi İstanbul'u yaptınız. Muhteşem şeyler. Şimdi burada böyle insanı ilk bakışta hayrete düşürecek bir sürü soru var aslında. Mesela kaç yüz milyon piksellik bir çalışma olsa gerek? Bunu hangi teknikle nasıl yaptınız? Elle çizdiniz, bilgisayara mı döktünüz? Bilgisayardan ele mi dökülmüş bir iş oldu? Bu neyin nesidir bu?
Şimdi ilk projenin şekillenme aşamaları 2000'li yılların başına denk düşüyor aslında. O zamanlar analog bir fotoğraf makinesiyle ben tarihi yarımadayı dolaşarak binlerce kare fotoğraf çektim. Ve acaba bilgisayar ortamında bu haritaları yapabilir miyim diye düşündüm. Fakat bunun imkansız olduğunu fark ettim ve projeyi biraz beklettim açıkçası, rafa kaldırdım. 2010'lu yıllarda artık bilgisayarlar bu tür bir harita yapmama izin verir hale geldiğinde tekrar harekete geçtim. Evet, çok karmaşık bir çalışma. İşte bilgisayar diliyle ifade ettiğimizde gerçekten çok büyük ölçüler kullanabiliyoruz.
Son çalışmamız özellikle 2,5 milyar piksele denk düşen bir çalışma.
Wow.
Bir kağıda basmaya kalktığımızda bir futbol sahası ölçüsünde basabilirsiniz.
Peki içindeki detayları sormak istiyorum. Ya şimdi neden konuştuğumuzu aslında izleyicilerimiz de anlasınlar.
Şöyle, şunu açalım.
Hangisini açalım önce? Yani içindeki detayları mesela konuşalım. Hangisini açıyoruz? Pandemiyi mi açıyoruz?
Pandemiyi açıyoruz, evet.
Son yapılan eseriniz, çalışmanız Pandemi İstanbul'u açarsak.
Evet, şöyle tutarsanız.
Bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Muhteşem bir kent haritası. Ama bu şu anda Galata Köprüsü sadece. Şimdi bunların içinde bana sayısal bir şey söyleyebilir misiniz Tarık Bey? Mesela kaç bina, kaç araç, kaç İstanbullu, kaç insan var mesela aşağı yukarı? Hiç öyle bir şeyiniz var mı rakam?
Evet. Açıkçası saymadım ama herhalde 3000 tane figür vardır insan olarak. Yüzlerce martı, yüzlerce kedi, köpek, yüzlerce araç ve yüzlerce bina.
Birincisi, böyle bir şey yapmak için niye bir misyon hissettiniz bir İstanbullu olarak? Başka çalışmalarda çok güzel şeyler yapıyordunuz, sizi izliyorduk. Yani bir İstanbullu olarak kendime bir misyon hissettim. Ne anlama geliyor?
Şöyle, İstanbul biraz herkes üzerinde farklı etkiler yaratan bir şehir. Bir çizer olarak sürekli bende bir borçluluk hissiyatı yarattı. Sen bir çizersin ve üzerinde yaşadığın bu kenti çizmiyorsun gibi bir, sanki bana öyle bir suçlamada bulunuyor gibi hissettim.
Biraz da ilk söylediğiniz gibi bu görsel şölen aslında bir çizer için en iyi malzeme galiba, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Sizin çizdikleriniz üzerinde şunu görüyoruz aslında bu görsel şölende. Tarih dokusunu muhteşem işlemişsiniz zaten.
Evet.
Geçmişi çok iyi vermişsiniz bize. Mesela bunun üzerinde, yaptıklarınızın üzerinde ya da sadece bu pandemi İstanbul'un üzerine konuşursak eğer, hiç bizim bilmediğimiz bir hikaye, bir detay var mı?
Birçok ayrıntı var. Birkaç tanesini,
Benim bildiğim çok tatlı bir şey var. Köprünün üzerinde bir yerde Avni var.
evet,
Meşhur şeyimiz, karikatür kahramanımız.
yani bizim ustamız, bütün çizerlerin neredeyse ustası olarak kabul ettiği Oğuz abimizin unutulmaz kahramanı Avni var. Yine aynı şekilde Turhan Selçuk'un Abdülcambaz'ı var.
Abdülcambaz nerede duruyor? Hı hı.
Şurada bisikletiyle hareket halinde.
Abdülcambaz burada.
Ustalarımıza bir selam yollayalım istedim öncelikle. Onun haricinde İstanbul'un 1950'lerden 2000'lere kadar yükünü çekmiş, taşımacılığın yükünü çekmiş İETT'nin kült otobüsler serisi var.
Onları da köprünün üstünde görüyoruz.
Tarihi, evet, birçok yerde görebiliyoruz onları. Aynı şekilde İstanbul'a 80 senenin üzerinde hizmet vermiş kalender vapurumuz var. Şu anda ne yazık ki bizim boğazımızda ömrünü tamamlamış durumda. Şu anda aramızda değil.
Ama aramıza katılacak olan bir Paşabahçe vapuru var.
Paşabahçe vapurumuz var.
Şu anda yapılıyor. Çok güzel, İstanbullulara müjde aslında. Aramıza katılıyor.
Şu anda şehir hatları tarafından restorasyonu devam ediyor. Ben biraz onlardan daha çabuk davrandım.
<laughs> Daha önce suya verdiniz.
Bir an önce restorasyonu bitirdim ve denize indirdim.
<chuckles> Ay, süpersiniz.
Buradan onlara da selam gönderelim.
<chuckles>
Ellerini çabuk tutsunlar çünkü Paşabahçe'yi bir an önce Boğaz'da görmek istiyoruz.
Görmek istiyoruz. Neyse, şu anda zaten tarihe ve aslında geleneklerimize son derece sahip çıkılıyor ve hızla bütün çalışmalar ilerliyor.
Evet. Evet. Onun haricinde anlatılacak çok ayrıntı var. Mesela izleyenler tarafından çok sevilen bir ayrıntı. Çatana diye bir tekne türü var İstanbul'da. Sadece ve sadece İstanbul'a özgü bir tekne bu. Galata Köprüsü'nün, eski Galata Köprüsü'nün altından geçebilmek için tekneler bacalarını kırılabilir olarak tasarlamışlar. Köprünün altından geçerken baca kırılıyor, eğiliyor, sonra tekrar toplanıp yoluna devam ediyor.
Eğiliyor. Kalkıyor. Bunlar bulmaca tekneleridir aslında. Çatanalar bulmacalarda çıkardı ama şimdi sizin çalışmanızda da karşımıza çıktı.
Doğrudur, doğrudur, evet, evet. Yani şu anda yok zannediyorum, evet, artık yok.
Çatanalar var mı İstanbul'da? Tamamen yok oldu. Peki.
Onun haricinde 1960'lı yıllarda İstanbul'da çekilmiş bir Tenten filmi var.
Hı hı.
İzlemelerini tavsiye ediyorum herkese. Çok güzel İstanbul görüntüleri eşliğinde ve çok güzel müzikler eşliğinde bir film. İstanbul'u bize dolaştırıyor. O filmde Galata Köprüsü'nün altından geçiyor Tenten'in teknesi. O sahneyi çizdik.
Evet, o teknenin üstünde de Tenten ve köpeği var.
Tenten var, evet. Onun haricinde
Burada,
Ara Güler'in gençliği var, evet.
evet, onun unutulur gibi değil, Ara Güler orada duruyor.
Ara Güler'in çok sevdiğim bir fotoğrafı o açıdan çekildiğini tahmin ediyorum. Doğru noktayı bulduğumu tahmin ediyorum. Haliç'e bakıyor Karaköy üzerinden. Ön tarafta bir çektiri teknesi, hemen arkasında Galata Köprüsü ve en arkada Yeni Cami gözüküyor. O fotoğrafın çekiliş anını haritaya yerleştirdim.
Ve tabii ki büyük liderimiz de var.
Evet, şurada Kartal İstimbotu'nun üzerinde Atatürk ve yaveri. O hepimizin bildiği konuşmayı yapıyorlar. Geldikleri gibi giderler.
İstanbul'la ilgili birçok şey var, doku tabii ki. Ama İstanbul son yıllarda büyük bir aslında tarihsel yıkım da gördü.
Evet.
Birçok şeyimiz ortadan kayboldu. Buradan Burada aslında var mı onlar mesela şu anda olmayan?
Evet.
Siz koydunuz mu?
1960'lı yıllarda özellikle yol yapım çalışmaları nedeniyle birçok tarihi yapı yol yapım çalışmalarına kurban verildi ne yazık ki.
Maalesef öyle olmuş.
Özellikle şurada hemen şu Karaköy'deki bu binanın arkasında Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Camii var.
Merzifonlu diyorsun.
O cami de aynı şekilde yol yapım çalışmaları nedeniyle yıkılmıştı. Ben sanki orada hala duruyormuşçasına haritada ona yer verdim. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Camii yerinden sökülerek bir gemiye yükleniyor ve adalara yerleştirilmek üzere yola çıkıyor. Ne yazık ki deniz ortasında bir fırtına patlak veriyor ve gemi batıyor. Şu anda bu camimiz denizin dibinde ne yazık ki.
Bunun gibi yeni keşfettiğiniz hikayeler oldu mu bu haritaları yaparken?
Her binayı çizerken ya da İstanbul'a dair herhangi bir şeyi çizerken haliyle onun geçmişine yönelik bir yolculukta buluyorum kendimi. Birçok şey öğreniyorum, yüzlerce, binlerce ayrıntı öğreniyorum. Burada şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Biraz İstanbul sevgisi üzerine konuşacaksak eğer, açıkçası İstanbul'u çok katıksız seven biri değildim.
Değildiniz.
Tabii ki, tabii ki. Yani biraz aşk nefret ilişkisi barındıran bir şehir biliyorsunuz. Yani bu İstanbul'u sevme olayı aslında biraz bilmekle doğru orantılı bir olay. Ben bu harita maceram üzerinden İstanbul'a dair bir takım bilgilere ulaştıkça aslında bu şehri daha çok sevmeye başladım. Bu noktada İstanbullulara şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Lütfen siz de kentinizi tanımaya başlayın. Tanıdıkça çok seveceksiniz. Bindiğiniz bir vapurun ismini merak edebilirsiniz. Yapım yılını merak edebilirsiniz. Çok sevdiğiniz bir sokağın, sokakta yaşamış bir şairin peşine düşebilirsiniz, bir yazarın peşine düşebilirsiniz. Çok mimarisini çok sevdiğiniz bir binanın mimarını araştırabilirsiniz. Bu bilgiler sizi bir kent okur yazarı olmaya götürecek. Bu da ilginç bir kavram. Kenti okuyup yazan insanlara ihtiyacımız var. Kent kültürünü onu anlayan, kenti anlayan ve ona bir şeyler katan insanlarla hep birlikte inşa edeceğiz.
Neden eksiyiz kent okuryazarlığında? Aslında İstanbul'un her bir köşesi, her bir sokağı, semti hikaye dolu. Yani buradan aslında sadece Türkler değil, 3 imparatorluğa ev sahipliği yapmış bir kent. Dünyanın teki olan bir kent, ortasından bir boğaz geçiyor ve iki yakayı, iki kıtayı birleştiriyor. Yani İstanbul'un enleri çok çok çok. Ama İstanbul'da yaşayıp İstanbul'u Yaşamıyoruz ve İstanbul'u bilmiyoruz.
Evet. Kesinlikle. İstanbul'un özellikle kenar, yani yayılmış olan kenar mahallelerinde yaşayan birçok insanımız sadece kendi semtlerinde yaşamlarını sürdürüyorlar ve şehrin eski İstanbul'un merkezine çok fazla yolları düşmüyor açıkçası. Ama bir şekilde o insanlara bunun ulaştırılması gerekiyor. Özellikle tarihi Yarımada, Karaköy, Üsküdar bu bölgelerin diğer semtlere bir şekilde taşınması gerekiyor. Biraz önce bu röportajı yapmak üzere arabamla bir otoparka park ettim arabamı ve karşımda bir bina duruyordu. Bina o kadar ilginç ki ilk iki katı Bizans eseriydi. Diğer iki katı Osmanlı ve üzerinde Cumhuriyet döneminde yapılmış bir başka bina vardı.
Şimdi tabii herkes soracak, nerede bu bina?
Cağaloğlu'nda, yani her an şaşırtıcı bir şey karşınıza çıkabiliyor bu şehirde.
Zaten şunu söyleyeceğim.
Üç dönemi de bir bina üzerinde görmek
Çok. İnanılır gibi değil.
ancak İstanbul'da olur herhalde.
İnanılır gibi değil.
Evet.
Şimdi bu yaptığınız kent haritalarında İstanbul'un ne kadar keşmekeş, ne kadar asimetrik, ne karmakarışık bir şehir olduğunu biraz daha da iyi görüyoruz tabii ki.
Evet, evet.
Şimdi bir kent haritasını daha önce işte yok Amsterdam'ın gördük, başka bir sürü şehirlerin gördük, böyle ağ gibidirler.
Evet.
Çok düzgündürler. İstanbul çok keşmekeş çıkıyor karşımıza tabii.
Evet.
Fakat bu da insana başka bir his veriyor Tarık Bey.
Kesinlikle.
Bir kere bu yüzden çok sürprizli bir şehir belki. Yani hangi sokaktan girip hangi sokaktan çıktığınızda bağlı olarak mesela bir anda karşınıza bir deniz bile gelebiliyor, öyle değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu bir tek İstanbul'a mahsus bir şey herhalde.
Evet. Yani bu coğrafyanın ve bizim tabii ki bu coğrafyada yaşayanların inşa ettiği ve yüzyıllar boyunca üst üste koyarak inşa ettiğimiz, çok da planlamadığımız, kendiliğinden doğal bir şekilde inşa edilmiş bir şehir. Ama dediğiniz gibi herhangi bir sokağa girdiğinizde neyle karşılaşacağınızı bilemezsiniz.
Bilmiyoruz.
Bu sürpriz unsuru İstanbul'u dünya şehirlerinden ayırıyor. Çünkü diğer şehirlerde sürprize pek yer yok.
Uluslararası bir yarışmaya katıldınız ve size kentin yöneticileri tarafından bu proje verildi ve denildi ki İstanbul'un reklamını, afişini sen yap Tarık Tolunay.
Evet.
İlk önce neyi ortaya çıkartırsınız? Hangi başlığı atarsınız?
Bu yaptığımı tekrar yapardım herhalde.
Afiş olarak bunu kullanırdınız.
Evet, evet. Yani Uzun süre üzerinde bu görselliği hangi stilizasyonla yapacağım üzerine epey bir kafa patlatmış biri olarak yapacağım tek şey bu haritaları tekrar yapmak olurdu.
Bir çizer sanatçı olarak Konuşan Duvarlar projesi başladı İstanbul'da.
Evet, evet,
Daha önce Konuşan Duvarlar yerine yeşil duvarlar vardı.
evet,
Aslında onlar dikey yeşillikler, dikey bahçeler kurulmuştu.
evet,
Ancak bilmiyorum duydunuz mu? İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından zaten sırf onların yıllık bakım masrafları açıklandı.
evet, biliyorum.
12 milyon TL olarak şu anda hesaplanan bu devasa rakam. Bunun yerine 400 bin metrekarelik normal aktif yeşil alan kurulabiliyor. Bu yeşil duvarlar iptal edildikten sonra siz sanatçılara zaten duvarlar açılacak ve sanat eserleriyle İstanbullular duvarlarda ilk önce buluşacak.
Evet, evet,
Tam da buraya gelelim o zaman. Konuşan Duvarlar aslında İstanbul için gerçekten canlandırıcı, sanatla direkt buluşturucu bir proje diye düşünüyorum ben.
evet. Bu konu üzerine biraz uzun konuşmak istiyorum izninizle. Şimdi biz güzel sanatlarla ya da sanatla uğraşan insanlar en büyük motivasyonumuz beğeni. İnsanlardan beğeni almak tabii ki çok hoşumuza gidiyor. Son dönem sosyal medya üzerinden insanlarla buluşturuyoruz çalışmalarımızı ve biliyorsunuz orada çalışmalar like'la ödüllendiriliyor. Elbette ki çalışmalarımızın beğeniliyor olması bizim için bir motivasyon kaynağı. Ama o like'ları alarak biz yaşamımızı düzenleyecek bir şekilde kullanamıyoruz. Burada aslında kurumsal olarak sanatçılara alan açılması gerektiğini düşünüyorum. Ve özellikle görselle uğraşan biri olarak uzun süreden beri benim hayalimdir zaten İstanbul'daki duvarlara çalışmalarımın işlenmesi. Bu anlamıyla çok heyecan verici bir proje ve ben ve benim gibi birçok arkadaşın bu proje sayesinde eserlerini insanlarla buluşturabileceği devasa alanlara kavuşması çok heyecanlandırıyor beni. Ve eminim ki çok güzel çalışmalarla buluşturacağız İstanbulluları ve İstanbul'un belki de dünyaya seslenebileceği yepyeni bir kapı aralayacağız.
Nereye ilk eserinizi yapmak istersiniz?
Şu anda İBB ile bir takım görüşmelerimiz var. Bilemiyorum, üzerinde konuştuğumuz bazı noktalar var. Bilemiyorum burada açıklamak doğru olur mu, olmaz mı?
Hayalinizi söyleyin bana. İstanbul'un en güzel noktaları o zaman, öyle soralım.
İnsan sirkülasyonunun yoğun olduğu noktaları haliyle ben kendi adıma gözüme kestirmiş durumdayım. Bu anlamda Zincirlikuyu metrobüs istasyonunda devasa bir duvarımız var. O duvarı zaten belediyeye iletmiş durumdayım, talep ettiğimi iletmiş durumdayım.
Peki biz de buradan iletelim o zaman, belki hayalleriniz gerçek olur.
Kesinlikle evet. Yine aynı şekilde Avrupa yakasında çalışanların karşı tarafa geçişlerinde her gün muhatap oldukları Altunizade'de çok devasa bir duvarımız var. O duvarda
Şimdi bu yerleri aslında soruyor olmamın sebebi şu, siz tabii sanatçılar olarak bir kentli, kentinde olan kültür sanat çalışmalarıyla ne kazanır sizce?
kültür sanat çoğu zaman mekan sorunundan dolayı genelde kapalı mekanlara hapsedilmiş bir uğraş haline geldi. Aslında kentin her santimetre karesi bizim faaliyet alanımıza giriyor. Bu anlamıyla biraz önce bahsettiğimiz ev benzetmesi üzerinden bu duvarlarla birlikte sanki evimizin duvarına bir tablo asıyormuş gibi şehrimizin duvarlarına tablolar asacağız. Bu anlamıyla insanların İstanbul'u sevmelerinde bir araç olacak bu çalışmalar. Belki bu motivasyonla birlikte yeni sanatçıların doğumuna tanıklık edecek. Çünkü insanlarla birebir temasa geçmiş olacak sanat uğraşı. Bu anlamıyla gerçekten çok muhteşem bir proje.
Kapıdan çıktığımızda veya işimize, evimize giderken aslında bir sanat eseriyle karşı karşıya gelmek, kentliyi, insanı sanata daha da çok yaklaştırır, daha da çok sevdirir ve her zaman hatırlatarak sanatla daha çok iç içe olmasını sağlar, öyle değil mi?
Evet. Evet. Şimdi biliyorsunuz İstanbul bir...
Bu da belki mutlu vatandaşlar mı? Daha da mutlu, daha da kendini iyi hisseden vatandaşlara sebep olur mu?
Kesinlikle. Evet. Biliyorsunuz İstanbul 50'li yıllardan bu yana çok yoğun göç almış bir kent ve 90'lı yıllara kadar insanlar, İstanbul'da yaşayan insanlar kendilerini İstanbullu olarak ifade etmediler. Herkes kendisini memleketiyle ifade etti. Ama artık ikinci ve üçüncü kuşağa geçmiş durumdayız. Ve ben diyorum ki İstanbullu olma vakti gelmedi mi? Bence geldi. Artık İstanbullu olmaya adayız.
İstanbullu nasıl olunur? Öncelikle bu kenti tanıyarak, severek ve bu kentin kültürüne bir katkıda bulunarak olunur. İstanbullulaşmayı, kent kültürünü doğru inşa ettiğimizde eminim ki başaracağız. Hepimiz iyi birer İstanbullu olmaya çalışacağız.
16 milyonun birden İstanbul'da olması gerekiyor, öyle değil mi?
Kesinlikle.
Bu da zaten herhalde 16 milyonu kucaklayan tabii ki faaliyetlerle, projelerle gerçekleşecek.
Projelerle olabilir. Evet, evet, evet.
Böylelikle gerçekten 16 milyon İstanbullu olacak.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Tarık Bey.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir kent sohbeti oldu.
Çok sağ olun.
Çok iyi bir kent sever sanatçıyla tabii ki. Daha devamı olacak mı bunların? Koskoca bir İstanbul'u oluşturacak mısınız?
Tabii ki şu anda henüz yavaş yavaş çalışmalarına başladığım bir lokasyon var. Ama hemen ardından başka parçalar da çizilecek. İstanbul sonsuz bir şehir. Çizmekle bitecek gibi durmuyor. Ama benim aklımda tamamlamayı düşündüğüm büyük bir kadraj var. Öncelikle hedefim o kadrajı tamamlamak.
Bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Size de çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Bank Sohbetleri bu hafta bu kadar. Gülhane Parkı'ndaydık. Etrafımıza ne olur şöyle bir çıkın bakın. İstanbul yaşanası çok güzel bir şehir aslında. Güzelliği görmek istedikten sonra dünyanın her yeri çok güzel ama şehrimiz bambaşka güzel diyoruz. İstanbul'a sahip çıkalım. İstanbul sever olalım. Ve kentimizi lütfen bilinçle, güzellikle, temizlikle yaşatalım. Bank Sohbetlerinden bu haftalık bu kadar. Tarık Tolunay'la size el sallıyoruz ve haftaya buluşacağız.
Bay bay.
Görüşmek üzere. İyi günler diliyoruz.